Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Sizler için sağlık, huzur, mutluluk ve bol bereketli bir yaşam diliyorum. Bugün iki renkli çok kolay, çok güzel bir model yapacağım. Aşırı derecede kolay. Nako Elite Baby'nin bu iki tane ipini seçtim. Şöyle kodunu göstereyim sizlere. Burada durdurup bakabilirsiniz. Şişlerim üç buçuk numara, ilmek kat sayım dört ve dördün katları. Modeli ben biraz ördüm arkadaşlar. Size ilk sırada ne yaptıysam o şekilde göstererek başlayacağım. Modelimin birinci sırası ön yüzdeyim. Açık renk ipimle hemen başlıyorum. Bir tane düz ilmeği aldıktan sonra tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Birinci sıra ön yüzde tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Ben e, lastiğimde krem rengi ip kullandığım için e, bu öreceğim sırada açık renk ipimle başladım. Bir sıra düz olarak örüyorum. Modelin birinci sırası ön yüzü, başka bir işlem yapmıyorum. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini de aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli destekler. Kanallarımızın ilerlemesi için bunlar bize lazım arkadaşlar. Evet, düz olarak tüm ilmekleri açık renk ipimle birinci sırada sona doğru geldim, ördüm ve kenar ilmeğini de düz aldım. Modelimin birinci sıra ön yüzünü bitirdim. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Açık renk ipimle tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. Modelimin arka yüzünde tüm ilmekleri ters örüyorum. Bu arada bir e, soru gelmişti. Neden e, modeli ilerlemiş bir parçada gösteriyorsunuz diye. Arkadaşlar zaten sesli olarak dolduruyorum. Sıraları belirtiyorum. Ve e, lastikten sonraki ilk sırada ne yapmanız gerekiyorsa bu şekilde başlayacağız diye üstüne basa basa belirtiyorum. E, bazı acemi arkadaşlarımız bunu anlamayabiliyor. E, ben onları çok iyi anlıyorum. O yüzden lütfen videolarımı sesli ve sabırla sonuna kadar dinlerseniz benim ördüğüm modeli tıpkı benim gibi örebilirsiniz deyip bir hatırlatma yapayım. Bu arada son ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Aynı ipimle devam ediyorum.
İlk ilmeği örmeden aldım ve tüm ilmekleri yine açık renk ipimle düz olarak öreceğim. Yine burada da başka bir işlem yapmayacağım. O yüzden biraz burayı hızlandıracağım arkadaşlar. Düz olarak tüm ilmeklerimi açık renk ipimle örmeye devam ediyorum. Modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Yarıda da kesmek istemedim. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modeli üçüncü sıra ön yüzde bitirdim. Dördüncü sıra arka yüzde ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmekleri aynı ipimle teker teker ters örüyorum. Sıra boyunca tüm ilmekleri ters öreceğim. Modelim altı sıradan oluşuyor. İlk dört sırası bu şekilde bir sıra düz, bir sıra ters, bir sıra düz ve bir sıra ters olarak e, örülüyor. Burayı da biraz hızlandırdım arkadaşlar. Tüm ilmekleri ters olarak ördüm ve kenar ilmeğimi de ters olarak aldım. Modeli dördüncü sıra arka yüzde tamamladım. Şimdi ipimin rengini değiştiriyorum. Koyu renk ipime geçtim. Beşinci sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeği örerek alıyorum. Renk değiştirdiğim için buraya dikkat edelim arkadaşlar. İki tane düz olarak örüyorum. Önümde iki tane ilmeğim var düz olarak. Bunun kendinden değil. Bir, iki, üç sıra alttan batıyorum ve bir ilmek çekiyorum, biraz uzun. Yanındaki ilmeğin de kendinden değil, bir ikinci alttan girdim. Bir ilmek de böyle çektim. İki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İki tane düz örüyorum. Yine önümdeki ilmeğin üçüncü katına batıp bir ilmek çektim. Diğerinin de ikinci katına batıp bir ilmek çektim. İki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Ara ilmeğim iki tane düz olarak ördüm. Tekrar önümdeki ilmeğin üçüncü katına batıp bir ilmek çektim. İkincinin de ikinci katına batıp bir ilmek çekip ikisini örmeden aldım. Aralardaki iki ilmeği örüyorum. Hemen önümdeki iki ilmeğe de bu işlemi yapıyorum. Bu şekilde işlem yaptığım ilmekleri de örmeden alıyorum. Arada iki ilmek düz ördüm. Önümdeki düz örgünün üçüncü katından batıp bir ilmek çekiyorum. Sonra da yanındaki düz sıranın ikinci katından batıp bir ilmek çekiyorum ve o ilmekleri örmeden sağ şişime alıyorum. Aradaki iki ilmeği düz örüyorum. Yine önümdeki örgünün üçüncü katına batıyorum, bir ilmek çekiyorum. Onun yanındakini de ikinci katına batıp bir ilmek çekiyorum. O ilmeklerimi örmeden alıyorum. Ve son kalan iki ilmeğim var. Onları düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak aldım. Modeli beşinci sıra ön yüzde tamamladım.
Modelin altıncı sıra ve son sırasındayım. Arka yüze geldim. Koyu renk ipimle devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Önümde iki koyu ilmeğim var. Onları ters örüyorum. Önümde iki tane açık renk ilmeğim var. Onları da ters örüyorum. Şimdi buraya dikkat edelim arkadaşlar. Çektiğim iki ilmek var ve yanında iki tane koyu ilmeğim var. Öndeki koyu ilmekle bu iki ilmeği birlikte batıyorum tersten. Üçünü birlikte batıp bir tane tek ilmeğe düşürüyorum. Koyu renk ilmeğimi ters ördüm. Yanındaki iki, iki tane açık renk ilmeğimi de ters örüyorum. Ve çektiğim iki ilmek var. Bakın önden çekmiştim iki ilmek. Ve yanındaki ilk koyu ilmeğe birlikte batıp üçüne birlikte bir tane ters ilmek çıkarıyorum. Yanındaki koyu ilmek ve iki tane açık renk ilmeği de ters örüyorum. Yine çektiğim ilmeklerle bir koyu renk ilmeği birlikte batıp ve tek e, ters ilmeğe düşürüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar üç tane ilmek ters, iki ilmek çektim ve bir tane ilmekle birlikte alıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum arkadaşlar. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. E, modelimle hırka, yelek, kazak, bere ne isterseniz yapabilirsiniz.
Modelimle hırka, yelek, kazak ne isterseniz örebilirsiniz.
Gayet kolay, hızlı ilerleyen bir model.
Çok basit, çok kolay, güzel bir model.
E, zaten dört sırası düz ve ters örgüden oluşuyor.
Zaten şimdi bu sırayı bitirdiğimde de göstereceğim size.
Beşinci ve altıncı sırasında e, bu koyu renk iple olan bölümde biraz dikkat ederek örüyoruz.
Parçayı tamamen göstereceğim. Sıramı bitirip geliyorum hemen ben arkadaşlar.
Hepsi bu kadar arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar e, geldim ve iki ilmeğimi de yine ters ördüm. Çektiğim iki ilmek ve bir koyu ilmeği birlikte alıp bir ters ilmek çıkardım ve geri kalan ilmeklerimi de ters aldım. Modelimi bir kez kurmuş oldum arkadaşlar. Modelim alt sırada bir kendisini tekrar ediyor. Gördüğünüz gibi hemen şuradan başlamıştık ve bir modeli bu şekilde kurduk. Bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğiz. Dediğim gibi videoyu başa alarak izleyip tekrar yapabilirsiniz. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi yapın. Bunlar benim için önemli destekler. Ben onları okuyorum ve size cevap veriyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.